En büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir nokta-i istinad, en kısa bir tarik-ı hakikat, en kısa bir hakikat yolu, en makbul bir dua-i manevi, en kerametli bir vesile-i makasıd, en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet ihlastır. Yani Allah emretmiş olduğu için vazife yapacağız. Allah emrediyor. Allah'ın emrini yerine getirmek için çalışacağız. O ibadet işte. Nefsimiz için yaptığımız dünyada kalır. Allah rızası için yaptığımız ibadettir. Madem ihlasta mezkür hassalar gibi çok nurlar var, çok kuvvetler var ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli, dehşetli düşmanlar mukabilinde, şiddetli tazyikat karşısında ve savletli bidalar, dalaletler, dinsizlikler içinde bizler gayet az, zayıf, fakir, kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır, büyük, umumi, kutsi bir vazife-i imaniye, hizmet-i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konuldu. Bak ne kadar ne kadar lütfu ilahi var. İhlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten gibi çekilir gibi çekinin diyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i illâ mâ rahime Rabbi demesiyle nefs emmareye itimat edilmez. <coughs> İnsan nefsine itimat etmesin diyor.